Arkadaşlar, yeni bir çalışmamıza hoş geldiniz. Bu çalışmamızda Liquid Crystal Display'lerde görüntü oluşturmaya bakacağız. Liquid Crystal Display'lerin kullanacağımız Liquid Crystal Display 2x16'lık bir display olacak arkadaşlar. Bu display'e baktığımız zaman görüntüsü şu şekildedir. İki tane sıradan meydana geliyor. Rows'lar 0. sıra, 1. sıra şeklinde isimlendiriliyor. 16 tane de sütundan oluşuyor. 0. sütundan başlamış 15. sütuna kadar geldiğimizde 16 tane sütun vardır. 0. satırdan başlıyor. 1. satıra kadar 2 tane satırımız var. Bu LCD'lerin arka tarafında HD 44780 işlemcisi vardır. Kendisi veri gönderdiğimiz zaman tarama işlemini yapar ve gönderilen verilere bağlı olarak ekrandaki görüntünün kalıcı olmasını sağlar. Baktığımız zaman toplamda 16 tane pinden meydana gelir arkadaşlar. 16 pini isimlendirdiğimizde şu isimleri görürüz karşımıza. GND ismi ground'a bağlayacağımız uç, VCC ismi 5 volta bağlanacak uç ve 0 ismi display kontrast pinidir. Şu görünen displaydeki karakterlerin kontrastını ayarlar. Bunu uygulamayı gerçekleştirdiğimizde çok daha güzel, net bir şekilde göreceksiniz. RS Register Select biti veri yazmakta okumakta kullanılan, Read Write komutu veri yazıp okumakta kullanılan önemli uçlardan. Hepsi de önemli uç elbette. E Enable ucu veri yazıp okumakta kullanılan uçlardır. 8 tane data pini vardır baktığımızda. Bu data pinler seri bağlama, paralel bağlama, 4 bit bağlama olarak kullanım şekline göre değişir. Genelde 4 bit bağlama seçiliyor. 2 seri bit bağlama seçilirse 2 tane bit kullanılır data biti. 4 bit bağlantıda 4 tane data pini kullanılır. 5, 6, 7, 4, 5, 6, 7 kullanılıyor. 8 bit bağlantıda, paralel bağlantıda ise 0'dan 7'ye kadar tüm uçlar kullanılır. Sonuncu iki tane ucumuz 15. ve 16 numaralı uçlarımız A ve K uçlarıdır. Anot ve katot. Arka ledlerinin, arka plan ışığının yanmasını sağlayan uçlardır. Hadi şimdi bir tane uygulama yapalım. <clears throat> Uygulama için Proteus'umuzu açtık. Devre elemanlarımızı çağıralım hemen.
LCD'miz önemli olan LM016 2x16'lık LCD'yi kullanacağız. 2 sütun 16 tane 2 tane satır 16 tane sütundan meydana geliyor. En önemlisi bir diğeri Arduino'muz. Arduino Mega 2560 R3'ü kullanacağım bunda. Arzu ederseniz diğer tiplerini de simülasyon olarak kullanabilirsiniz. Elinizde bulunan hangi kart var ise ona seçebilirsiniz. Arduino'muz, potansiyometremiz, kontrast ayarını yapacağım potansiyometredir. Pot HG'yi seçiyorum. Sonuncu olarak da pot HG, tamam sanırım yeterli. Arduino'muz, LM'miz, potumuz tamamdır. Şimdi devremizi hemen kuralım. Arduino Mega'mı aldım. Benim bağlantım şöyle 4 bitlik bağlantıyı yapımda dursun. Bu bağlantımı gerçekleştireceğim. Kullanacağım pinler 36'dan başlayacağım. 36-37 diye devam edeceğim burada arkadaşlar. LCD'mizi getirdik, koyduk buraya. LCD'mizde VSS ucumuz var. VSS ucumuzu ground'a bağlayacağız. Hemen ground'umuzu alalım. Ground'umuz buraya koyduk. Hemen yanında VDD ucumuz var, beslememiz var. Power'ımı koydum buraya. Ve VEE ucum var. Şu sağ tarafa kullanacağım. VEE ucu da şöyle default bir değer seçeyim. Bunları detaylı bir şekilde gösteriyorum. Ders niteliğinde anlattığımız konulardır bunlar arkadaşlar. Sizler de bunu izledikçe öğreniyorsunuz. Bu VEE ucum, VEE şeklinde yazdım. Bunu götürüp VEE'ye bağlayacağım. Bir tane buraya koydum. Potumu alacağım buraya. Potansiyometre. 5K'lık bir potansiyometre, sağ sol tıklayıp Properties'ten 5K'lık bir potansiyometre seçimi yaptım. Power'ım üst tarafta 5 voltluk power'ım. Şuradan VEE'ye bağlantısını yapayım. Ve çıkışı da ground'a bağlanacak. Çıkışı da ground'a şu şekilde bağlandı.
Evet, bu kontrast ayarımız. Gelelim RS, RW uçlarına. Şunlardan hemen kopyalama yapalım 3 tane. Birinci, ikinci ve üçüncü. Bunlara isimlerini verelim. Birinci, ikinci ve üçüncü. Şu ucumuz RS ucumuz. Bu ucu RW ucunu ben yazma yapacağım yalnızca. Buradan herhangi bir veri okumayacağım için ground'a bağlıyorum RW ucunu. LCD'lerin arka tarafındaki işlemcide RAM veri alanı vardır. İstenirse o kullanılabilir. Şimdi ben onu kullanmayacağım için ground'a bağladım. Ve data pinlerini bağlamaya geldi sıra. Data pinlerini bağlayalım. Data pinleri 4 bitlik bağlantı kullanacaktık. 4 bitlik bağlantı için bir tane D4 seçtim. Bu D4'tür dedim. Kopyalıyorum. D5'im var, D6'm var ve D7'm var. Evet, D5, D6 ve D7 uçları. Tamamdır. Götürüp bunları mikrodenet Arduino'muzda yerlerine yerleştireceğim. 36'dan başlıyorum demiştim. Bunu seçtim. Evet. 36'ya RS'yi bağladım. 37'ye bağlayacağım. 38'e, 41 ve 41'e kadar yeterli. İkinci ucumuz enable ucumuz. Üçüncü ucumuz D4 ucumuz. Enable'ı bağladım. D4'ü bağladım. D5'i bağlayacağım. D5 ucum, D6 ucum ve data 7 ucum. Bunlardan datalar otomatik olarak LCD kütüphanesini dahil ettiğimiz zaman gönderilir arkadaşlar. Ve bağlantıma şöyle bir genel bakayım. Bağlantım tamam mıdır? Bağlantıda herhangi bir sorun görünmüyor. Data pinlerini bağladık. 5 voltları bağladık. Ground'ı bağladık ve bunu donanım, çalıştığım yere donanım olarak kaydettim. Şimdi buradaki donanıma bağlı olarak gelelim programımızı yazmaya. Programımızın başlangıcını şöyle bir başlangıç yaptım ben. Ne yapacağız şeklinde bu dersimizde, uygulamamızda ona bir giriş sağladım. Şöyle 2x16'lık LCD'nin birinci satırında Hello World, bu geleneksel olarak yazılan bir ifadedir. LCD'lere başladığımızda Hello World yazılacak. İkinci satırında da Embedded Systems yazacak. Bu Arduino'lar, mikrodenetleyiciler arkadaşlar birer gömülü sistemdir. İçerisinde yazılmış olan programa göre çevre birimlerini sürekli olarak çalıştırırlar. Şimdi 3 kısımdan meydana geliyordu. Tanımlamalar, setup kısmımız ve void loop kısmımız, döngü kısmımız. Include'la diyez include ile Liquid Crystal Display'imizi yerleştiriyoruz. Liquid Crystal kütüphanesi şimdi programa dahil edilmiş oldu. Bunun içerisinde geçen komutların hepsini LCD'de kullanabilirim demektir. Define'la RS ve RS, Enable, Data 4, 5, 6, 7 uçlarını tanımlamak gerekir. Bunları nereye bağladığımızı tanımlıyoruz şimdi. RS'yi ben 36'ya bağladım bakın. RS'mi şurada baktığımız zaman 36'da ve diğerlerini de bu şekilde sıraladım gittim. 3, 4, 5 ve 6 tane var yanılmıyorsam. Evet. Enable ucum var. Enable'ı bağladım. Enable 37'de. Daha sonra gelen D4 ucum var. D4 ucum da 38'de. D5 ucum, D6 ucum, D7 ucum. 39, 40 ve 41 numaralı pinler. Bunlar dijital giriş çıkış pinleridir. Buraları seçmek daha elverişli oluyor. Rahat bir şekilde erişim sağlıyoruz arkadaşlar. Şimdi bu data pinlerini LCD kristal dosyasına kullandığım yerleri benim tanıtmam gerekir. Bu amaçla şu LCD kristal kütüphanesinde bulunan yere ben LCD içerisinde RS pinin kaç dedim? 36 numaralı pin. Buna göre çalışacak benim dosyam. RS pinim, Enable pinim, bunu tanımladım. D4 pinim, D5 pinim var, D6 pinim ve D7 pinim olarak pinleri tanımladık. Şimdi gelelim LCD'ye veri yazmakta. Arkadaşlar bu LCD'de kullanacağımız komutlar Arduino'nun kütüphanesinde belirtilmiş durumdadır. Şöyle ben Arduino kütüphanesini daha önceden açtım. Kullanacağımız LCD'mizin tipi arkasında işlemcisi HD44780 işlemcisi olan bir LCD. Bunda kullanılabilecek komutlara baktığımız zaman Arduino'nun kütüphanesinde Liquid Crystal Display'in içerisine baktığımız zaman Liquid Crystal, Begin, Clear, Home, Set Cursor, Write vesaire o kadar çok güzel kullanışlı komutlar var. Bunlara bakarak çok farklı uygulamalarda gerçekleştirebiliriz. Buraya baktığımızda Liquid Arduino kütüphanesinde Liquid Crystal Display'in içerisindedir bu komutlar. Şimdi bu komutları kullanarak bir yazı yazdıralım. Yazı yazdırmak istediğimiz yazı ya başlangıç için ilk önce benim LCD Begin ile başlamam lazım. LCD bu tanıtma işlemidir. Burada 16 tane sütunum var, 2 tane de satırım var diyorum. 16 sütun, sütun, 2 satır vardır dedik. Daha sonra dahil edeceğim komutum LCD print diyorum ve yazmaya başlıyorum. Yazacağım ifadeleri benim çift tırnak içerisine almam lazım. Yazacağım ifade yıldız yıldız hello world dedik. Şöyle bir ünlem işareti koyduk. İki tane de yıldızımızı yerleştirdik. Bunları saydığınızda 16 tane karakter vardır arkadaşlar. 16 bir sıraya 40 tane karakter yazar ama biz 16 tanesini burada görebiliriz. Daha sonra begin yaptığımız için başlama işlemini yapıyor. 0. satır 0. sütundan devam ediyor. Daha sonra yazacağımız işlem için benim kursörümü alt pozisyona almam gerekir. Bunun için kullanılacak komut, bakınız şurada kursör komutu var. Bu kursör komutuyla set cursor komutunu kullanarak yapacağım ben bunu. lcd.set cursor komutumuz var. Bu komut ile yazının başlangıç yerini 0. Sütun 1. satıra aldım. Bir alt satıra geçtim. Buraya yazacağım ifade de yukarıda bahsettiğim Embedded Systems. Embedded Systems ifadesi. Bunu da saydığımızda 16 tane sütundan meydana geldiğini görebiliriz. Başlangıçta Hello World yazacak.
Bir alt satıra geçecek. Embedded System yazacak. Başlangıç setup kısmında yazıyor bunları. Void loop'ta ise herhangi bir işlem yapmayacağız. Burada sürekli olarak dönecek bir işlem yapmaya gerek yok. Bir kez yazdırmak LCD ekrana yeterli oluyor. LCD ekran bunu kendisi otomatik olarak tarıyor ve verilerin kalıcı olmasını, latch özelliğinden dolayı kalıcı olmasını sağlıyor. Programımız bu kadar. Bir verify yapalım. Bakalım hatamız var mı? Evet, bir hata görünmüyor. Verify yaptık. Taslakla derlenmiş binary'yi çıkart diyorum. Simülasyona gideceğim ve simülasyonda deneyeceğim. Benim program ismindeydi. Simülasyon Hello World'ün içerisinde programı açtım. OK. Ve şurada çalıştırmayı. Evet. Hello World 16 sütunlu burada gördük. Alt tarafına indim. Embedded Systems yazısını görmüş olduk. Şimdi bunu burada bir simülasyonda sorun olmadığı için Arduino'muza yükleyelim. Arduino'ya yüklemek için kartımı bilgisayarıma takıyorum. Arduino kartımı taktım ve programlama yapayım. Yükleme işlemi de başladı. Şimdi kartımda donanımımı kurayım ve çalıştırayım. Arkadaşlar, donanımı bu şekilde kurdum. Arduino kartımız ve LCD'nin bağlantılarını burada görebiliyorsunuz. LCD pinlerini sizlere göstermek isterim. Baktığımız zaman 16 tane pini var. Bu 16 tane pin şu şekilde 1 numaradan başlamış, 16 numaraya kadar devam ediyor. Her birinin ismini simülasyonda görmüştük, bağlantılarını, şekillerini, ne işe yaradığını. Arka tarafında yine 44780 tipi işlemcisi de mevcut. Bunun bağlantısını şu şekilde board üzerine yapıyorum. Evet. Bağlantıyı simülasyonda yaptığımız gibi bir numaralı uç VSS ucu ground'a bağladım. 2 numaralı ucumuz VDD ucumuz artı 5 volta bağladım. 3 numaralı ucumuz, bakınız buraya dikkat edin. 3 numaralı ucumuz VEE ucu potansiyometrenin hareketli ucuna bağladım. Potansiyometrenin bir ucunu ground'a, diğer ucunu da şu kablo yardımıyla 5 volta vermiş bulunuyorum. Buraya gelen ayarlı gerilim. Bu ayarlı gerilim sayesinde bunun üzerindeki harflerin yanan kontrast ayarlarını görebileceğiz. Hemen yan tarafında 4 numaralı ucumuz var. Run stop ucu mikro denetleyicinin 36 numaralı ucuna gitti. Yan tarafında bulunan RW ucu, RW ucunu bakın şu mavi ile yine ground'a bağladım. Hemen yanında olan enable ucumuz mikro denetleyicinin 37 numaralı ucuna gitti. Hemen onun yanında bulunan D0 1 2 3 4 bağlanmadı arkadaşlar, boşta. D4, D5, D6, D7 uçlarını da şu sarı kablolar yardımıyla mikro denetleyicinin 38, 39 ve 40, pardon 38, evet 39, 40 ve 41 numaralı pinlerine bağlamış bulunmaktayım. Geldik iki tane back arka taraf led ışıklarının bağlantısına. Hemen yanında bulunan 15 numaralı ucu kırmızı kabloyla artı 5 volta verdim. Yanındaki 16 numaralı ucu da ground'a bağladım. Bunlar da led bağlantısı simülasyonda yoktu. Bir sonraki uygulamaya hazırlık olsun diye iki tane buton bağladım. Bunları da burada göstermek isterim sizlere. Bu butonları pull down tipinde bağladım. 10K'lık potansiyel, ilk önce kırmızı kablolarla butona giriş yaptım. Butonun çıkışı 10K'lık dirençle ground'a gitti. Diğer butonu da aynı şekilde bağladım. Buton ve 10K'lık direnç ile de 22 numaralı ve 24 numaralı pinlere bağlantıları sağlamış bulunmaktayım. Daha önceden programlanmış olan Arduino'mu takayım beslemesini. Arduino beslemesini takıyoruz. Ve yazıların gelmesini bekliyorum. Evet, Hello World Embedded Systems yazısını gördüm. Şimdi potansiyometrenin ayarını değiştirerek bu Hello World yazısının nasıl değiştiğini, kontrast ayarının yapıldığını görelim. Bir saniye. Evet, kontrast ayarı. Bakınız yazılar tamamen gitti, geldi. Biraz azaltmak gerekiyor. Tamam, bu ayar biraz artırmazsam güzel olur gibi. Bu ayar gayet güzel. Bir sonraki uygulamamızda butonları kullanarak çeşitli ifadeler yazacağız. Yani butonlar kontrolü ile LCD'ye veriler yazılacak. Onun bir sonraki uygulamasında ise ileri geri sayıcı yapacağız. Bir sonraki çalışmamızda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve sağlıcakla kalın.